Sesim geç gelmiş olabilir video şu an. Neyse tekrar diyeyim. Merhaba arkadaşlar. yirmi dakikalık seriyle beraberiz ama on beş dakika olabilir. Neden diye sorarsanız ee, benim işte içeride doğum günü var. Onun için hazırlıklar yapacak, yapacakmış öyle bir şey diyorlardı babam. Neyse şu an hemen başlayalım o zaman. Oyalamayayım. Şunları gizleyelim. Bunu yapmadan iyi olmuyor. Hı. Hunger Games gidelim. Hmm. Gotta Battle ve hile kullanımı. Oo, hileden ban da artık gitmiş, iyi oldu. Hmm, gir, lan ya. Şu giriş işlemleri. Aa, bunu mecbur bekleteceğim yoksa yirmi, ben on beş yirmi dakikayı böyle dolduramam arkadaşlar. Aa, aslında doldurabilirim de. Elimden geldiğince yapayım da Allah belanı. Ulan saniyede doldu ya. on saniye var. Ups, ups. Ups. Tipim çok kıyak. Neden? Bunu bana neden yapıyorsun? Bir. Abi ama sen ya niye yapıyorsun ki bunu? Abi abi ah. Girdim lan. Ha, sonunda be. Şimdi arkadaşlar bir dakika burada bekleyeceğiz. Aa, şuna gerek ya. Maplerin adlarını hiçbir, hiçbir türlü bilmiyorum. Sallıyorum resmen. Resmen değil, sallıyorum arkadaşlar. Yalan yok. dört oy almış, sekiz oy almış. O Drive oy mudur nedir? Bir tane Hunger Games, üç tane Skywars ya da beş altı tane de olabilir, bilmiyorum. Çekeceğim. Aa, o de çekerim ya. O tip midir nedir? O serinin adı hiçbir türlü ben okuyamadım. Düşüyordum lanet olsun lak. Bir dakika ya. F P S şu an elli iki. elli üç. Abi normal ama niye kasıyorsun arada? otuz F P S düşüyor. Ya hep bunlar şey yüzünden. O B S yüzünden. O B S, O B S, O B S, O B S. Tamam kaç? elli beş. İnşallah yanmaz böyle şey. Ama yalnız çok manyak taktikler öğrendim ya vallahi. Bayağıdır video çekmem ya. O sırada bayağı bir taktik öğrendim. Muhtemelen şimdi hiçbirini kullanmayacağım. Ama bu Allah'ım ben map'ten neyse haritaya bakarız da. Dur ama bir kişi daha gösteriyor. Wow. Hangisi benim? Dönen benim. İlk, ilk baştaki. Yanındakini gösteriyor. Uuu, X. Demek ki başka birilerini de gösteriyormuş harbiden bu harita be. Oha, üç kişi oldu. Haritayı açanları gösteriyor herhalde. Bakanlara baksana, bakmayanları göstermiyor. Bu da bakmıyor. Bu niye gösteriyor? Neyse. Uğraşmıyorum. Uf, çiğ tavuk. Alırım bir daha da. Onu da alamadım. Allah belanı Minecraft.
Hmm. Abi bu yoldan bayağı gittiler ama ben değişik bir yöne sapmayı planlıyorum. Yoksa biz anca üçün birini alırız. Şu, şurada kesin şey var. Hissetmedim ama vardır ya. Yokmuş. Kim oradan herkes geçtiğine göre. O kaktüsleri gerçek kaktüs yapsalar da iyi de var. Neyim var? Bekle, demek ki team var. Alırım biraz. Almam aslında. Ya ben zaten birinci olmak için oynamıyorum şu an. yirmi dördüncü bile olsam olamam şu an zaten. Bayağı öldüler. Abi ben burayı biliyorum. Burayı biliyorum. Koş. Please. Burada yanında şey var. Chest yok da. Kabile şey şeysi var. Yani tablo var. Tablonun içinde bir dünya hediye var. Bak ok, yay, olta. Hoppa topla. Başka bir şey var mı burada? Yok. Çıkar buradan. Karşı kabileye gidelim. Bunlar çok bir çok kişi bilmiyor. Deri var orada. Gerek yok. Bir tanesinde iron kılıç bulmuştum ben. Onlar çok iyi ya. Chest değil ama yani. Çok kişi de bilmiyor. Burada yok mu? Chest olması lazım burada. Abi chest yok. Ya sen de yanacağım şimdi. Lan adam girdi. Sağ kardeşim. Abi o nasıl gitti öyle? Yani çok failladık ya. Adam da failladı. Ben de failladım. Lanet olsun. Orada faillar herhalde. Deme çekti. Ne demek istiyorduk ya biz ona. Oğlum sen... Oha. Abi o kadar az canı varmış lan. Öleceğini düşünmüyordum açıkçası. Okey. Şunu at şöyle. Gel lan buraya. Sağ motherfucker. Tamam. Tamam. Ok gel. Fuck off. <laughs> Aa ya lan fuck. Ben o adamı öyle yapıp Uf, çok pro oldum ya. Arkadaşlar bana hiçbir zaman bu konularda güvenmeyin. Ben hiç her zaman böyle yaparım. O yüzden karşınızda ben varsam bilin ki ihanet edeceğim. Boşuna uğraşmayın yani. Ben her zaman bunu yapmışımdır ve yapmaya devam edeceğim. Şu an adam bana ne kadar içinden küfür etse de silah yoktu, yapacağım bir şey yok. Bana ne olsun. Şu yukarıda chest olması lazım. Bir yer oynadım bu map'i de çok iyi bilmem. Hmm, şurada bir şeyler var mıdır? Ha, chest var. Hmm. Burası niye bana böyle tanıdık geldi lan? Hatırlamadım. <laughs> Yok lan, hatırlamış olabilirim aslında. Abi ben burayı biliyorum ya. Ben biliyorum da yani bilmiyor da olabilirim abi. Şurayı girişini hatırlıyorum ben bir yerden. Abo. Ama oğlum siktir git. Siktir git. Tövbe estağfurullah. <laughs> Oğlum git lan. <laughs> Aa, neden yapıyorsun bunu bana? Arkası. Oha, kaç kişi lan bunlar? Oğlum bir yerde üç kişi çıktılar lan. Abi ya. Çok koydum. Neyse. İşte hep böyle yapıyor, sonra bir bok yapamıyoruz. Şimdi Hunger Games değil. Mini Games girelim. Rush giremem. Neden derseniz bir oyun en az kırk dakika abi. kırk dakika ne ya? Saklambaç. Neden olmasın? Lan. Oğlum. Lan. Server full diyorsun, yirmi üç kişi gösteriyorsun. Otik. Hepsi mi yenileniyor? Rush olmaz. Çıksın biri. Bir dakika, şu yükleme olmuş. Tamam. Şu an videonuz hazır, yüklendi yani. Yani yılbaşı videosu duyuru. Abi yapacak bir şey de yok ki, parkur mu girsem ya? Skyblock çalışan Skywars aynen. Lan bayağı kişileri banlıyorlar ha. Bileyim öyle banman çık çık banman diyorlar da. Abi Müslüman kardeşlerim ne kalsın, F P S kaça düştü? on üçe düştü. Vay aman tanrım dedim. Şu an yirmi abi yerlerde sürünüyor F P S. yirmi iki ne? yirmi dört. elli yedi ha tamam. Lan zeşke şey seçseydim. Ender Pearl belki verirdi. Hmm.
Yani arkadaşlar ne diyoruz? Hmm, ne diyoruz? Şey diyoruz. Ben team dediğimde bana kesinlikle güvenmeyin. Ama şeyseniz, hmm, Kaan abi diyeyim, ben de vurmam. Merak etmeyin. Yani o kadar da şey değiliz. Ben giydim ya da bunları. Nasıl atıyorduk lan? Bir tuşu vardı. Q muydu? Ha böyle tamam. Ha, Kaan abi deyin ben tamam ya, biterim orada. Tabi ismini de tanırsınız. Tanıyanlar olacak bunu dedim işte. Ay kendi kafamda saçmaladım yine ya. Şöyle yol yapmayı planlıyorum ama. O da bana planlıyor mu acaba? Arkamdan ne oluyor lan? Sağ Müslüman kardeşim. Abi nasıl ya? Neyse daha atarız ya. Ulan F P S yeri açık kalmış. Yeni fark ettim. Bir dakika. Şu an on, on buçuk dakika olmuş. Böyle ne çabuk geçti lan. Ben diyordum daha yeni beş dakika olmuş ama. Aa verdi lan. Biliyordum. Aynı mı? F P S düşmesi iyi olacak da elli iki şu an. Hmm. Seti şöyle alak da. Bunu uçalım. Şimdi kime surprise motherfucker yapalım böyle. Bence şu adam tam benlik. Sağ mı kardeşim benim, Müslüman kardeşim? Ne yapayım be? Chest'i açamadı yazıktır. Ok çıkmamış adam, çıksaydı iyiydi. Harbiden çıkmamış. Bir an çıktı diye kendimi heyecanlandırdım. İşte bunu seviyorum. Sen Müslüman kardeşim. Surprise motherfucker.
Oğlum siz gidin ya. Ha bunun altında da chest vardır lan. Ben hiçbirinin altına bakmadım lanet olsun. Adamım lanet olsun. Kim bir tane yayıncı söylüyordu. Lanet olsun, özenti edecekler şimdi. Kim söylüyordu lan? Neyse. Reklam olmuşsunuz. Buldum adını da söylersin işte. Anne yani senin suyun varsa bizim de suyumuz vardır. İçeri düşmesin sular. Ben başka bir şey istemiyorum diyecektim. O sırada işte içeri düşer su. O zaman şöyle yapalım. Lan senin sen kim vuruyorsun lan? Onu düşündürüyor. İn aşağı in. Lanet olsun. Adamım beni almak o kadar kolay değil. Bunu anla artık. Can olsa. Sağ. <laughs> Allah. Vur şu gavura lan. İntikamımı al adamım. Nerede lan bu? O Müslüman kardeşim. Ben yine yukarı çıkacağım. What do you problem? Boyfriend, no problem. O videoyu izleyenler bilir. Baya güzel o video. Ki linki yok işte. Linki olsa atardım. Abi ben gideceğim herhalde. Gideceğim ben bu şeyle. Boyfriend, no problem. Böyle değil tabii şey. Ey adamım lanet olsun. Evet arkadaşlar, birazdan video bitebilir. Oğlum sen... Aa, atlamış lan karşıya. Oo, oo, mantık. Sen miydin bana vuran gavur? What, what the fuck the luck? What? O kazanma gave. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. on beş dakika olmuş. Kusura bakmayın yirmi dedim ama yapacak bir şey yok. Elimden gelen bu. İyi akşamlar, iyi yılbaşılar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Güzel oldu.